A Y T iki bin yirmi iki trigonometride çıkmış soruların çözümünü yapacağız bugün. Burada X, Y, Z'yi vermiş ve işaretlerini istemiş. A açısı için kırk beş ile altmış arası demiş. Pi yüz seksendi. Şuraya belirtelim. dörde böldük, kırk beş ile altmış. A açımız kırk beş ile altmış arasıymış. iki A, dört A, altı A vermiş. iki A yaparsak iki ile genişletiriz. yüz yirmi doksan arası. dört A yaparsak tekrar iki ile genişletiriz. iki yüz kırk yüz seksen arası olur. altı A yaparsak da bunu üç ile genişletiriz. üç yüz altmış, üç ile genişlettim, iki yüz yetmiş arası olur. İlk baştan başlayalım. iki A için. iki A dediğimiz ifade cos iki A diyor. Kosinüs iki A'da doksan ile iki yüz yirmi ikinci bölge. İkinci bölgede işareti eksi. Kotun da ikinci bölgede işareti eksi. Eksi eksi çarpıldı artı. dört A için dört A yüz seksen ile iki yüz kırk arası üçüncü bölge. Bölgelerini yazalım. Daha net anlayın. İkinci bölge. Burada dördüncü bölge. Kos üçüncü bölgede eksi. Kot üçüncü bölgede artı. Çünkü sin de eksiydi. Kos bölü sin de artı yapar. Eksi bölü eksiden. Bunun çarpımı da eksi geldi. Dördüncü bölgede kos artı, kot eksi, çarpım yine eksi yapar. Yani C şıkkı. Bu kadar basit bir soruydu. Geçtik ikinci sorumuza. Cos sekant kare x, tan kare x, cos iki x, tan x filan demiş. Sekant kare x bir bölü cos kare x eksi bir bölü sin kare x bölü cos kare x eksi cos iki x demiş. Bu ikisinin paydasını eşitlersem aşağısı da tan x'miş. Üst tarafta işlem yaparsak paydasını eşitle, eş olanları topladım. bir eksi sin kare x bölü cos kare x eksi cos iki x dedim. Şu ifade cos kare x eşit cos kare bölü cos kareden bir eksi cos iki x geldi. Cos iki x dediğimiz ifade bir eksi iki sin kare x'ti. Önünde eksi var, bir de bir var. Eksiyi de attım. bir eksi bir artı iki sin kare x. Eksi bir ile artı bir gitti. Yukarıdaki ifade iki sin kare x geldi. Aşağısı tan x'ti. Sin x bölü cos x. Bu ifade yukarıya çarpma olarak ters çevrilerek çıkar. Cos x bölü sin x. Sin x'in biriyle kare gitti. iki çarpı sin x çarpı cos x kaldı. iki sin x çarpı cos x de sin iki x. Yani A şıkkı dedik. Bu soru da burada bitti. Geldik üçüncü sorumuza. Mavi renkli üçgenin kenar uzunlukları on iki ve on sekiz birim olan kenarları arasındaki açı ölçüsünün kırmızı renkli Bir üçgenin uzunlukları sekiz ve dokuz birim olan kenarlar arasındaki açı ölçüsünün iki katına eşitmiş. Bura alfa ise bura iki alfaymış. Şimdi alanlar eşit demiş. Birincinin alanı on sekiz çarpı on iki çarpı sin iki alfa bölü iki üçgenin alanı formülünden, sinüs formülünden. Geldik buraya. İkincinin alanı dokuz çarpı sekiz çarpı sin alfa bölü iki. Bunlar sadeleşti. dokuz ile on sekiz gitti, iki kaldı. iki çarpı on iki yirmi dörttü. yirmi dördü sekize böldüm. üç kaldı. üç sin iki alfa eşittir sin alfa diyor. E, sin iki alfayı şöyle açarız. üç çarpı iki sin alfa çarpı cos alfa eşittir sin alfa deriz. E buradan sin alfalar gider. altı cos alfa eşittir birden cos alfa eşittir bir bölü altı. Bize diyor ki kırmızı renkli üçgenin çevresi kaç birimdir? Kırmızı renkli üçgenin şu kenarını bulsak çevreyi buluruz. Bu kenarı kosinüs teoreminden bulacağız. sekizin karesi artı dokuzun karesi eksi iki çarpı sekiz çarpı dokuz çarpı cos alfa. Bu da eşittir. Şuraya x dersek x kare eşit. sekizin karesi altmış dört, dokuzun karesi seksen bir, eksi yüz kırk dört cos alfa x kare geldi. Şurası yüz kırk beş eksi yüz kırk dört çarpı cos alfa bir bölü altı idi. Yani burası da eksi yirmi dört gelir. yüz kırk beşten yirmi dört çıktı. yüz yirmi bir eşittir x kare. Neyin karesi yüz yirmi bir? on birin. X eşittir on bir geldi. E bu kenar on bir. Burası dokuz, yirmi. sekiz de burası yirmi sekiz. B şıkkı dedik. Bunun çözümü de buraya kadardı. Geldik son sorumuza iki bin yirmi iki trigonometri için. Zaten gençler gördüğünüz gibi bu üç soru bebek sorusu kadar kolaydı. Çok basitti trigonometri soruları. Şimdi bu sorumuza geldik. Bu açının tanını istiyor ama diklik yok bu açının olduğu üçgende. O zaman başka yerden gideceğiz. Buraya B, buraya C desek B açısının olduğu yerde dik bir üçgen var. C'nin olduğu yerde de şöyle birleştirirsek bir dik üçgen de burada var. Bu fonksiyona bir vermişiz. Sonucu da bir gelmiş. Şurada bir, burada bir. iki vermişiz. bir bölü iki gelmiş. E burayı da biliyoruz. Bizim bildiğimiz bir şey var. C artı A artı B eşittir doksan. A eşittir doksan eksi B eksi C. Yani tan A yerine tan doksan eksi B eksi C yazabiliriz. Bu da eşittir. İsim değiştirir doksanda kot B artı C olur.
E, kot B artı C'yi bulmak için tandan gitsek biz tan formülünü daha net biliyoruz. Tan B artı C'yi bulsak ters çevirsek tan'ı buluruz. Tan B artı C eşittir bir bölü kot B artı C'ye eşit. Yani tan B artı C'yi bulursak kot B artı C'yi buluruz. O da tan A'ya eşitti zaten. Tan B'ye gelelim. Şuradan bakarsak tan B dediğimiz ifade bir bölü iki bölü ikiden bir bölü dört. Bu tan B. Geldik diğerine. Kot B dediğimiz ifade, kot C, tan C dediğimiz ifade bir bölü birden bir. E tan B artı C tan toplam formülüne gidelim. Tan B artı tan C bölü bir eksi tan B çarpı tan C. E bu ifadeye geldiğimizde şöyle biraz daha kamerayı büyüteyim. Tan B bir bölü dört, tan C de birdi. bir bölü dört artı bir bölü bir eksi bir bölü dört çarpı bir. Yukarısı beş bölü dört, aşağısı da üç bölü dört gelir. dörtler gitti. Sonuç beş bölü üç geldi. Tan B artı C beş bölü üçmüş. Kot B artı C de o zaman ne gelir? üç bölü beş. Yani tan A kot B artı C'ye eşitti. Bu da ne geldi? üç bölü beş. Umarım anlamışsınızdır. Çok basit bir soruydu aslında. Zor da değildi. Trigonometri için yani basit de derken tam işlem uzun ama trigonometri için en zor sorusu buydu iki bin yirmi iki A Y T'de. Bu da yapılır bence. iki bin yirmi iki trigonometri soru çözümü buraya kadardı. iki bin yirmi bir trigonometri soru çözümünde görüşmek üzere çıkmış sorularda.